Suudi Arabistan'ı reddetti, koptu geliyor. Galatasaray'dan Angel Di Maria bombası. Galatasaray, sezon sonunda Juventus ile sözleşmesi sona erecek ve boşa çıkacak Angel Di Maria'yı renklerine bağlamak için en ciddi aday konumunda. Arjantinli yıldızın, Suudi Arabistan gelen teklifleri de Avrupa'da oynamak için reddetmesi, sarı kırmızılı formayı giyme ihtimalini güçlendirdi. Juventus ile yolları ayırmaya hazırlanan Angel Di Maria için Galatasaray devrede. Sarı Kırmızılılar, Arjantinli yıldızın en ciddi takibi durumunda. Di Maria, Juventus'a veda ediyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre, Juventus'un Angel Di Maria ile yaptığı yeni sözleşme görüşmeleri olumsuz sonuçlandı. Arjantinli yıldızın sezon sonunda İtalyan devine veda ederek boşa çıkacak. Galatasaray güçlü adaylardan dünyaca ünlü futbolcunun en ciddi talibi ise Galatasaray. Angel Di Maria'nın Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri Avrupa'da oynamak için reddetmesi sonrası sarı kırmızılı formayı giyeceği iddiaları güçlendi. Arjantinli yıldızın karnesi Angel Di Maria bu sezon Juventus formasıyla 37 maça çıktı. Arjantinli yıldız bu karşılaşmalarda 8 gol ve 7 asistlik performans sergiledi.